Sizlerle birlikte arkadaşlar ev soymaya çalışacağız. Yeniden ev soyuyoruz. Bu arada başlangıcı evde başlatmak istedim. Çünkü size bir şeyler gösterecektim. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim sizin adınıza. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada size bir yöntem gösterecektim. Arkadaşlar kasanızı açarsanız kimse sizin kasanızı patlatamaz. Bunu gösterecektim arkadaşlar. Neyse bu arada yeni güncelleme gelmiş. Onlara az önce baktım. Bir de arkadaşlar ben Robux almıştım ama daha dün müsait olmadığım için yani video çekemedim. 40 Robux aldım arkadaşlar ve bu avatarı da 15 Robux'a yaptım. 110 Robux'tu arkadaşlar. Bu kazaklı üstümüzdeki böyle altlarda pantolonlarda oluyor ya. Üsttekilerle 5 Robux'tu. O yüzden ben de bunu beğendim ve saçı hiç Robux'um yetmedi. 25 Robux'um kaldı. Belki onu da sonra yaparız. Bu bacak şeyini de arkadaşlar zaten bedava. Yani bilmeyenler için söyledim. Hemen kapatalım. Evimize kimse girmesin. Şimdi hemen yine ev soyacağız da önce boyumuzu küçülteceğiz. Küçültelim şöyle, en küçük boy yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada yani daha dün ben Roblox oynadım. Sonra bir baktım bir kişi geldi. Yani bakın beni hep premium sandı ve arkadaşlar benimle arkadaş olmaya çalıştı. Konuştuğumda hemen dedi ben bir şey demedim. Yani arkadaşlar para için sevmeyin ya. Para için sevdi sonra beni paralı sandı ama yok. Şimdi önüme bu arada çıkanlarla motor kullanacağım. Şimdi bu eve giriyoruz ilk. Ay evin sahibi orada. Ne yapacağız? Biz de gizlice gireriz. Bakın şu köşede de kapı var. Bakalım evin sahibi şu an orada değil. Tamam. O yüzden eve girebiliriz. Girdik ve daldık daldık daldık. Bir dakika ya, kafam karıştı hemen. Şunu alalım da banlanmayalım. Gel banla beni. Banlasana lan beni. Banlamıyor. Çünkü kasa nerede olduğunu biliyor musun? Evet. Evet. Patlatalım. Aldık. Ve hızlıca hemen gidelim. Evin soyuldu kardeşim. Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta böyle şeyler yapmayın.
Biz en azından oyunda yapıyoruz. Şimdi bu arada sanırım bu serverda çok ev yok. Hemen motorla biz gittik. Ben bu arada arabayı da kilitleyeyim ki kimse arabamı almasın. Şimdi bakalım şu üstte ev var mıydı? Bir dakika. Şöyle bak. Yokmuş. No 23'te yok. Bu arada arkadaşlar kimse anlayamasın diye yabancı bir server'a girdim. Zaten arkadaşlar bir sürü arkadaşım olduğu için de gerçekten sizler de bu arada bana istek atabilirsiniz. İsmimi paylaşırım. Hadi bakalım be. Hemen eve gidiyoruz. Ev bulalım. Sanırım oralarda çok ev var. Bakalım. Yok herhalde. İlk önce önümüze gelen bu. Şimdi burada iniyoruz. Ve hemen eve gidelim. Gir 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 gir. Arkadaşlar bu arada 80 abone olmamıza sadece bir abone kaldı. Lütfen abone olun. 100 aboneye de adım atın. Yani geçelim. Hemen asansörden çıktık. Ay yanlışlıkla. Arkadaşlar kapıyı biri çalıyor. Hemen kaçalım o zaman. Motorumla kaçıyorum. Bu arada bu sefer bakak evin sahibi mi? Yok, evin sahibi evde de yok. Hemen gidelim. Gittik ve hemen karşıdaki eve gidiyorum. Hadi bismillah. Aa, kapı açık. Ben kapının açık olduğunu pek fark etmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi hadi. Evet. Arkadaşlar çok kolay oluyor ya. Bir sonra daha gideceğim herhalde. Ve hemen şunu kullanalım çünkü beni banlayacak. Yemin ediyorum banlayacak. Banlayamadı. Görüşürüz canım. Bir dahakine görüşürüz. <laughs> Ya. Evin sahibi mi vardı? Sanki kapıda biri vardı. Hemen şöyle girelim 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 girelim. Hemen girdik arkadaşlar bu eve. Arkadaşlar evleri soymak çok kolay oldu ya. Neden bu kadar kolay olduysa, normalde zor oluyor. Arkadaşlar ben bu arada video çekmediğim zamanlarda gerçekten ev soyuyordum. Aa, bugün çok kolay ya. Keşke biraz zor olsa. Böyle evin sahibi falan bassa. Güzel olmaz mıydı?
Hemen ay aa hemen girdi. Kız hemen girdi. Bu arada eve bomba yerleştirdim. Başka ev yok mu be? Bakalım. Şimdi bak, bu arada arkadaş olduk birisiyle. Gel. Bu bizim kankamız olur. Gel sen de bana eşlik edersin. Ama peşimden gelmiyor. No 6. No 6'ya soyuyoruz. Evin sahibi içeride. Bu sanırım premium. Yani hemen gir gir gir. Bismillahirrahmanirrahim. Evi soy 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 soy. Lan. Alın ya. Arkadaşlar kasayı açmış. O yüzden parayı ne bilek yere döküyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar. 100 abone olmak istiyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.